Bayram namazı nasıl kılınır? Aha boş yer var. Kartonum dursun burada, çıkışta alırım. Şöyle araya da sıkıştım. Ne var oğlum, ne bakıyorsun? İmam demedim safları sık tutun diye.
Dünyanın dört bir yanındaki o mazluma, mağdura, ülkemiz yoksul, zenginler soframıza koysun.
Aha yer açıldı. Hadi git öne. Yine açıldı. Sen de git, sen de git, sen de. Ne oluyor oğlum? Oluk mu açıldı? Gittikçe gidiyor. <laughs> Bak bak Ahmet'e bak. Sabahın köründe bayram mesajı atmış. He he anladık.
Acısızı bizde kalsın.
Bayram namazına kalktın sen de he. Oo, bayramlaşmak için yine büyükten küçüğe sıralanmışsınız. <laughs> Ee, en başta hep Ramazan amca olurdu. Nerede o? Ana öldü mü la? Yerine de Recep amca geçmiş. Neyse öpeyim amca.
Ah, ah, nerede o eski Ramazanlar?
E ölmüş işte. <laughs> Neyse öpeyim amca. Oğlum gündüz yemek yemek ne kadar garip geliyor lan. Bakın suda içiyorum hiç de bir şey olmuyor. <laughs> Bu kim lan? Aha davulcu. Para almaya geldi. Sessiz olun, ses çıkarmayın, ses çıkarmayın. Sonuçta davulla uyanmıyorum, alarmla uyanıyorum. Niye para vereyim ki? Ulan şimdi para vermedik diye kapıya işaret koyarlar da sonra bir şey yaparlarsa ben vereyim ya. Akrabaları arasam mı, mesaj mı atsam? Arayınca da ne konuşacağım ki? İyi bayramlar diyorum, kapatıyorum. Toplu mesaj atayım ya. Bayramınızı en içten dileklerimle Kaan Güngör. <laughs> Dur şöyle Insta'da da yeğenin fotoğrafını paylaşayım. Gel bakayım sen şöyle. Dur oğlum, bir dur lan. At dur bir dur oğlum, fotoğraf çekeceğim, bir dur. Heh, bayram şekeri. Kalpli göz, kalpli göz paylaş. Tamam yürü git şimdi.